Karşısında net ve sert cevabını bulur.
Ee, başkanım, futbol takımıyla ilgili bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Gerçi Alper Şahin'in sorusuydu Futbol Biz kanalında. Ee, şimdi maaşların düşmesi gerekiyor. Sizin bir maaş skalanız olacak mı?
Maaşlar düşmeyecek. Bu bir yanlış kavram. Siz, biz uygun maliyetli futbolcular alacağız. Şimdi bugün Falcao'nun dünya çapındaki başarısını, kalitesini kim gelirse gelsin yadsıyamaz. Ben de dahil. Ama bize lüks. Bize lüks. Onun için biz yeni oyuncularımızı alırken e, bunlar, bunların evet, evet.
Bir tavan fiyat olacak mı başkanım?
Yani tavan fiyat değil. Bizim total bir bütçemiz olacak. Şu an planladığımız bütçe kırk milyon euro. Çünkü gelirlerimiz buna müsaade ediyor. Daha fazlasına müsaade etmiyor. Biz bu bütçeyle şampiyon olacağız. Siz tek bir futbolcuya sekiz milyon euro yılda öderseniz takım kuramazsınız. Takımın içinde dengeleri de bozarsınız. İnşallah biz iki dönem görevde kalacağız. altıncı yılı tamamladığımızda Galatasaray Ronaldo tarzı, Abramovich tarzı oyuncuları getirecek hale gelecek ekonomisiyle. Ama önce harcayayım, sonra bakarız değil. Biz önce ekonomimizi o hale getireceğiz. Ekonomimiz o vaziyetteyken şampiyon olacağız. Galatasaray'a yeni finans kaynakları yaratacağız. Ondan sonra o tarz, o ayar oyuncuları getireceğiz. Çünkü bizim bir İtalyan seyirciden ne eksiğimiz var? İspanyol seyirciden ne eksiğimiz var? Biz dünya ekonomisinde ilk onda yer alan bir ülkeyiz. Ama oraya taşımak için önce şu borçlardan kurtulmamız lazım. Ee, biliyorsunuz bu sene bir ara barajlarda sular yüzde yirmi sekiz seviyelerine inmişti. Ee, bu Covid ortamında, hijyenin önemli olduğu ortamda e, tıraş olurken, saçımızı yıkarken, duş alırken çok dikkatli davranıyorduk. Şimdi Allah'a şükür yüzde seksen ikiler seviyesine geldi. Suyu saçmıyoruz ama daha konforlu kullanıyoruz. Şöyle bir keyifle duş alıyoruz. Kendimize geliyoruz. Ee, onun için yani elindeki neyse ona göre davranmak daha sağlıklısı. Yani önceliklerinize bakacaksınız. Bizim önceliklerimiz starlarla olmak ama doğru parayı ödemek. Yani bizden ayrılan bir oyuncuya dikkat edin. Bizden ayrıldıktan sonra gittiği takımda neredeyse yarı parayı alıyor. Şimdi o zaman demek ki biz bir şeyi yanlış yapıyoruz. Sadece Galatasaray özelinde söylemiyorum.
Türk futbolunun problemi.
Türk futbolu için söylüyorum. Onun için şu savurganlıktan kurtulup e, daha dikkatli davranmalıyız. Yoksa futbolcu Türk olsun, yabancı olsun değil, tam tersi bizim yeni programımızın içinde Türkler kadar yabancılar da önem taşıyacak. Aynen e, Trabzon'un Sörloth'ta yaptığı gibi başkasının malını başkasına satacağız. Yani kiralık aldığımız oyuncu başkasına satılırken, yani o espri de yanlış anlaşılmasın, başkasına satılırken Galatasaray Kulübü o başarıdaki payı paralelinde kendi primini alacak. Payını alacak yani. Yani şimdi bugün on milyon euro eden bir oyuncu kendi kulübünde oynama şansı bulamazken Manchester City'de, Chelsea'de, ne bileyim, Paris Saint-Germain'de siz burada onu parlatıp da yirmi milyon euroya çıkarttığınız zaman işte Galatasaray ondan iki milyon eurosunu alacak.
Peki başkanım, şimdi gelen sorulara bakıyorum. Arkadaşlara, Galatasaraylılara teşekkürlerimi iletiyorum. Öğlen saati olmasına rağmen canlı yayına çok güzel bir ilgi var. Sağ olun, var olun. Elimden geldiğince de farklı soruları başkana sormaya çalışıyorum. En çok gelen sorular içerisinde Galatasaray T V'nin şifresiz olup olmayacağı var. Şimdi bildiğim kadarıyla aslında Digiturk'ten şifresiz yayın, e, şifresiz ama Digiturk dışındaki platformlarda da yayınlanma izni çıktı diye biliyorum.
Şifresiz zaten. Zaten şifresiz.
Yani D Smart, T V Spor, uydu yayınlarında Galatasaray T V olacak mı? Galatasaray taraftarı bunu çok önemsiyor. Kendi kanalında sadece e, Digiturk dekodörü olanlar değil, herkesin izlemesini istiyor. Böyle bir çalışma yapacak mısınız başkanım?
Şimdi şöyle, geçen sene olsaydı evet derdim ama e, bugün yayıncılık format değiştiriyor. Biz sizle bugün bir YouTube yayını yapıyoruz. Bakın bu pandemi e, sürecinde Clubhouse'u öğrendik. Pandemi sürecince Twitch'i öğrendim ben. E-spor'un özellikle kullandığı bir platform. Şimdi Twitter'dan Clubhouse tarzı canlı yayınlar başladı.
Spaces.
Evet. Şimdi böyle bir ortamda bizim eskiye yatırım yapmak yerine önümüze bakmamız lazım. Bizim yönetim kurulumuzda e, dijital konusunda Türkiye'nin önde gelen şirketlerinden Aral Games'in yönetim kurulu başkanı Osman Aral var. Biraz önce konuştum. Projeler tam gaz devam ediyor. İnşallah taraftarımızı mutlu edecek yeni şeylerle geleceğiz. Ee, Halil Cem Burnaz var. Halil Cem Burnaz daha evvel Turkcell'in dijital işlerinin başındaydı. Şimdi bir Amerikan şirketinin, gene böyle özellikle dijital ağırlıklı şirketin C E O'su. Yani dijital bizim birinci önceliğimiz olacak. Galatasaray T V dediğiniz orası da evrilecek. Yani belki televizyon değil, YouTube'dan e, hizmet veren, Galatasaray'a da para kazandıran ama taraftarımızı da çok mutlu edecek bir hale gelecek özel içeriklerle.
Özel içerik.
Yani şu anki hali e, Aynen Florya'mızın hali gibi. Eskide kalmış. Yani o, o gün için belki ihtiyaca cevap veriyordu ama bugün için cevap vermiyor.
Başkanım burada bir
Yani izin verirlerse taraftarımız bir üç dört ay sabretsin, bambaşka bir Galatasaray görecekler. Yani e, iletişim kanallarıyla, takımıyla, inşallah Florya'yı da Kemerburgaz'a taşıyacağız yedi sekiz ay içinde, antrenman sahalarıyla ve dijitalde taraftarımıza yaratacağımız avantajlarla e, bu ailenin bir parçası olmaktan gurur duyacaklar. E, rakip takımlarda olmayan avantajları yaşadıklarını görecekler.
e, burada YouTube'la ilgili bir parantez açabilir miyiz? Mesela Aref Galatasaray başta olmak üzere birçok izleyicimiz e, YouTube'un çok etkili kullanılmadığını ve katıl butonunun da aktif edilmediğini söylüyorlar. Ki haklılar. Fenerbahçe buradan çok ciddi bir gelir elde ediyor. Ve her gün YouTube için özel içerikler üretiliyor. Katıl üzerinden de Fenerbahçe taraftarları bu bağışları yapıyorlar. Ama Galatasaray'da bu buton aktif edilmiş değil. Ben sebebini biraz araştırdım. Yapılan bir aplikasyon var, bir yatırım var. O yatırıma abonelikler düşmesin diye YouTube biraz ikinci planda. Sizin döneminizde özellikle YouTube çok ciddi gelirler kulüplere sunduğu için bunu soruyorum başkanım. YouTube'la ilgili özel bir çalışma olacak mı? Katıl butonunu aktif edecek misiniz?
E, şimdi bakın bizim yönetim kurulu üyemiz sayısı on asıl beş yedek. Bir asıl bir yedekte sırf uzmanlığı dijital olan iki kişi var. Bu bizim herhalde bakış açımızı gösteriyor. Onlar adına burada konuşup e, işi uzatmak istemiyorum. Ama net olan bir şey var ki dijital bizim öncelikli alanlarımızdan biri olacak.
Peki başkanım, e, bekleyen projeler var. Bir, stadın yanında bir arazi var. Oraya salon yapılmasını Galatasaray Spor Kulübü gören Galatasaraylılar dört gözle bekliyorlar. Yani orada basketbol ve voleybol kurtulacak o salon yapılırsa. İki, Kemerburgaz sizin projeniz olduğunu biliyorum başkanım. Üç, e, Mecidiyeköy'de atıl bir şekilde üzerine sadece reklam panosu asılmış bir e, binamız var. Çok değerli bir binamız var. Orası bekliyor. Yine e, biliyoruz ki Florya'dan taşınıldığında orada bir proje yapılacak. Artı Galatasaray Adası. Aktif olmasını bekliyor Galatasaraylılar. Kısa kısa bu bekleyen projelerle ilgili de çalışmalarınızı anlatırsanız çok seviniriz başkanım.
Ee, en kolayından başlayayım. Galatasaray Adası. Galatasaray Adası'nda şu an bir işgalci var. Ee, kulüp davayı kazandığını söylüyor. Doğrudur, kazanmıştır. Ama arkasında bir beş altı dava daha var. Bunları biz davalarla takip edersek ne şu anki yönetimin kalan iki haftalık süresi içinde ne bizim görev yapacağımız üç yıllık süreç içinde o işgalciyi oradan atamazsınız. Onun yerine diplomasiyle çözersiniz.
Diplomasi işgalciye taviz vermek değildir. Galatasaray hiçbir, hiçbir işgalcinin alt edemeyeceği kadar büyük bir markadır. Ama bunu akılla yapacaksınız. Onun için biz Galatasaray Adası'nı gelecek sene, gelecek yaz hizmete açacağız. Onun için basit konudan başlayayım, geçelim.
Bir. Ada gelecek yaz hizmette olacak diyorsunuz.
Evet, evet. Asıl projemiz bizim Kemerburgaz. Kemerburgaz neleri değiştirecek? Bir kere biz Florya'yı rahmetli Ali Uras Başkanımız zamanında yaptığımızda orası inanılmaz bir yerdi. Yani bizim rakiplerimiz e, toprak sahalarda antrenman yaparken biz gerçek çim sahada e, antrenman yapar hale geldik ve Galatasaray'ın evet, devrimlerinden biridir ve bizim rakiplerimizden her alanda önce fikri devrim, arkasından sahada devrim, sonra e, oyuncu seçiminde ve oynatmada devrim.
Derwal'in devrimlerinden biridir değil mi bu başkan?
İşte ondan sonra o bizim e, UEFA şampiyonluğu ve Süper Kupa'ya giden süreci hazırlayan noktadır. Bunun için sahalarımız çok önemli. Ve Galatasaray o zaman çok dar bir bütçelerle Avrupa'da inanılmaz işler yaptı. Dünya sıralamasında birinci sıraya çıkmıştı. Fakat o dönemler o günde kaldı. Yani o gün için ihtiyacınıza cevap veren yerler bir süre sonra demode olabiliyor. Demode oldu ve hep gecekondu gibi ilaveler yapıldı. İşte altyapıdaki takımlar için konteynerler soyunma alanı haline getirildi. Çünkü imkanlar yoktu. Hep biz pahalı transferlere yöneldik. Ama
Orayı ihmal ettik.
orayı ihmal ettik. Olabilir. Geçmişte kalmış. Geçmişe şu an olumsuz konuşmak bizi ileri götürmüyor. Biz önümüze bakacağız. Önümüze baktığımızda nasıl kulübümüzün genel müdürlüğü zamanında Beyoğlu'nun arka sokaklarında Hasnun Galip'teydi. Hala da o mülk bizim. Benim rahmetli babam orada da müdürlük yaptı. Şu an bir şey ifade etmiyor. Orası artık şu an bir apartman gibi bir yer. Yani hatta bizim basketbol takımımız da onun en üst katında antrenmanını yapardı.
Sonra voleybol takımı yapmaya başladı.
Voleybol takımı yapmaya başladı. Onun için çağın gerçeklerine bakmak lazım. Duygusal değil, akademik ve kurumsal gitmek lazım. Nasıl artık biz genel müdürlüğümüzü stadın içine taşımışsak, e, futbol takımımızı da o Florya'da artık gecekonduya dönmüş. Yani ihtiyaç oldukça bir şey yapılmış. İhtiyaç oldukça bir şey yapılmış. E, ve artık <clears throat> orası ihtiyacı karşılamaz hale gelmiş.
Kemerburgaz'a geldiğinizde yüz on dönüm hazır yerimiz var. Bundan önceki Dursun Özbek yönetimi hazır projesini çizdirmiş. Bakarsınız üstüne ufak tefek rötuşlar yaparsınız. Çünkü yeni projeler demek zaman kaybı demek. Belediyelerle iskan problemi demek. Hazır elinizde bir şeyler varken onun üstünden gidersiniz. Biz diyoruz ki biz bunun kaynağını kendi yönetim kurulu üyemiz arkadaşlarla faizsiz kaynak yaratmak suretiyle dört tane antrenman sahasını sekiz ay içinde hizmete sokacağız. O zaman Florya'nız boşa çıkıyor. Hiç merak etmeyin, Galatasaray bayrağı Florya'da dalgalanmaya devam edecek. Çünkü orada bizim satışa koyduğumuz on dokuz küsür dönüm bize ait ama bunun dışında bir yirmi dönüm daha iki bin kırk dokuz yılına kadar Galatasaray'ın kullanımında olan bir yer var. Orası altyapı için ne olur? Ee, bir sosyal tesis mi olur? Daha sonra görüşülecek bir konu. Ama Florya'nın elden çıkarılmasıyla beraber hem daha modern antrenman tesislerine kavuşacağız. Çünkü şu an sak-, futbolcularımızın sakatlıkları evet sahada oluyor ama antrenmanda zorlandıkları için daha kolay sakatlanıyorlar. Onların önüne geçeceğiz. Yeniden dizayn edeceği için tabii doğal olarak daha estetik, daha hoş, sporcu sağlığı açısından daha iyi
Yani mevcut Kemerburgaz projesini biraz renove edip
renove edeceğiz ve düşünün ki hemen önü metro, yanına devletimizin dev bir hastanesi var. Ormanın içindesiniz. E, maça giderken oradan çıkıp gelmeniz dört dakika. Florya'dan polis otosu önde geldiğiniz zaman bile kırk dakika oluyor. Düşünün bir takım otobüsündesiniz, kıpırdamadan geliyorsunuz. Hatta rakip takımlar daha avantajlı. Maslak'ta bir otelde kalıp beş dakikada geliyorlar bizim stada. E şimdi orada antrenmana çıkıyorsunuz, arkasından da maça çıkıyorsunuz. kırk dakika dinlenmeden gelen bir adamla beş dakika sonra gelen bir adam tabii aynı performansı sergilemiyor.
spor salonu başkanı.
Mesela spor salonu, çok haklısınız. Spor salonu aslında e, orası bir mecburiyetten spor salonu haline getirilmiş. Çünkü oraya sıkıştırmak ne kadar doğru bilmiyorum ama biz bunu yapmak zorundayız. Çünkü yapmadığımız takdirde devletimize o günkü Sayın Adnan Polat Başkanım döneminde biz o çatıyı yapmaktan vazgeçtik. Yapmayın dedik devletimize. O parayı verin. Biz bizim koltukları yapın, locaları yapın. Biz de bunları bir an önce satalım, bir kaynak yaratalım dedik. O gün için çok doğruydu. Adnan Polat Başkanım o gün için doğrusunu yaptı. Ama biliyorsunuz başkanlar yüz sene kalmıyor. Şimdi o gidince bir sonraki gelen o da parasız geliyor. Aynı sıkıntıyla o çatı işi kaldı. Kalınca da devletimiz dedi ki bu parayı ödeyin bana. Faiziyle herhalde en son yetmiş seksen milyon olmuştu o dönemde. Dönemin başkanı Sayın Dursun Özbek Esnaftır, akıllıdır. Çok da takdir ederim kendisini. Büyük ihtimalle şu an bir sürü taraftarımızdan da tepki alacağım ama ben iş adamı olarak bakıyorum. Devletimiz de gitti anlaştı. Gel bu çatı işinden vazgeç. Bu arazi zaten senin. Biz burada kiracıyız. Ben sponsor da buldum. Turkcell sponsorun adı da. Buraya bir basket sahası yapalım. Mülk senin olsun. Biz de burada voleybol, basketbol maçlarımızı oynayalım dedi. Devletimiz de kabul etti. Arkasından bir baskın seçim. Sayın Dursun Özbek seçilemedi. Mustafa Cengiz geldi ve o iş kaldı. Geldiğimiz zaman nasıldır bakacağız. Birinci önceliğimiz değil maalesef. Çünkü birinci önceliğimiz bu borçlardan kurtulmak. Ama e, inşallah bizim dönemimizde bir sponsor eşliğinde e, basket sahamızı da yapacağız. Şu an görüşmelerimiz var. Ama müjde gibi söylemek istemiyorum. Çünkü herkes seçim dönemi vaatlerde bulunuyor. Yapmıyor. Ben vaat etmek yerine gerekirse iki oy alıp inandıklarımı söylemek taraftarıyım.
Başkanım yani e, futbol dışı branşların kurtuluşu biraz bu salondan geçiyor. Bir de stadın yanında olması da e, basket maçından veya voleybol maçından çıkıp futbol maçına geçme imkanı tanıyacağı için Galatasaray taraftarları açısından çok değerli bulunuyor. Artı o salonun getireceği bazı ekstra sponsorluklar mutlaka şubeye ciddi gelir sağlayacak. Ben de e, yani bir basketbol sever olarak aynı zamanda Galatasaray basketbol maçlarını kaçırmayan bir insan olarak hem de voleybolu da düşünerek tabii ki bu salonu yapmanızı çok önemsiyorum. İnşallah bu bunu organize edebilirsiniz. Sizden de ekstra olarak bunu böyle kendi adıma vurgulamak istedim. Çok fazla soru var başkanım ama sizin başka yayınlarınız da olacak. Sizi daha fazla da yormak istemiyorum. Ee, inşallah müsait olursunuz. Yine taraftarlarımızın, Galatasaraylıların sorularını cevaplandıracak bir şekilde seçim öncesi bir canlı yayın daha sizinle yapmak isteriz. Orada da soramadıklarımızı size sorarız başkanım.
Memnuniyetle taraftarımızın içi rahat olsun. Galatasaray bu önümüzdeki üç seneyi mutlaka sorunlarla yaşayacaktır bizim dönemimizde. Ama üç büyük kulüp arasında en az sorunu yaşayan, en büyük başarıları elde eden takım Galatasaray olacaktır. Daha güçlü Galatasaray için yola çıktık. Dualarınızı bekliyoruz. Hayırlısıyla yirmi dokuz Ekim, yirmi dokuz Mayıs'ta başkan olduktan sonra hızla kolları sıvayıp e, yeni futbolcularımızı kampa yetiştireceğiz. Sezona değil. Asıl olan kampa yetiştirmektir.
Bu çok önemli başkanım. Yani sezon başladıktan iki üç maç sonra gelen futbolcunun adaptasyonu vesaire derken bir türlü verim alınamıyor.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Ee, sevgili izleyenlerimiz, hepinizin sorularını tabii ki sormak mümkün değil ama çok önemli konuları sorduğumu düşünüyorum. Soramadıklarımı da inşallah az önce de belirttiğim gibi başkanın e, boş bir zamanında tekrardan bir canlı yayın yaparak sormak isterim. Bunu da söyleyeyim. Hepinize teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Galatasaray'a da e, akşamki mücadelede başarılar diliyoruz. İnşallah sezonu da şampiyon olarak tamamlayabiliriz başkanım.
İnşallah.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın sevgili Galatasaraylılar.